Evet, bu da domates halka halka kesiyorum ve içerisine kıyma, soğan, maydanoz rende çekiyorum ve içerilerine dolduruyorum. Güzel piştikten sonra üzerine ne yapıyorum? Güzelce ne? E, peynir, rendeli peynir döküp ve pişirmeye bırakıyorum. Burada da ne var? E, rendelediğim dört tane büyük boy patatesim var. Patatesi rendeledim. Rendeledikten sonra güzel çırptım. E, içerisine iki yumurta kırdım. Kırdıktan sonra krep şeklinde e, pişirdi, kızarttım. Arasına ne koydum? Kıyma, sucuk, rendelenmiş peynir arasına koydum ve altını ayrı kızarttım, üstünü ayrı ve arasını doldurdum. Böyle kısık ateşte güzel Ramazan'a, iftara yakın bir saatimiz var. Bir saat on yedi dakikamız var. Güzel kızarmaya bıraktım. Çok güzel oluyor. Yapın, deneyin yiyin. Çok basit, çok pratik. Süt, yumurta, patates rendesi ve iki kaşık un çırpıyoruz. Çırptıktan sonra bir paket kabartma tozu tek tek pişiriyoruz. Ve üstünü de sade yapabilirsiniz. Arasında böyle bir şeyler doldurup kızartabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Şimdi ters yüz tekrar yapacağım ve afiyetle iftara hazır arkadaşlar. Bugünkü menümüz. Bu da çok güzel oluyor. Ee, maydanoz domatesin ortasına alıyorum. Onun domatesin içi, soğan, e, güzel onları rendeden, rondodan çektikten sonra içerisine kıyma, kıymayla doldurdum ve bunu da böyle fırına süreceğim. Graten gibi. Evet, burada da neyim var? Güzel sütlacım. Bir bardak iki yüz elli miligramlık piri, e, su bardağıyla pirincimi yıkadım güzel. E, iki bardak suyla hafif bir, bir dakika pişirdim. Pişirdikten sonra bir litre sütü koydum ve pişmeye bıraktım. Ve e, bu da keza öyle. Çok güzel bugünkü menümüz böyle. Her gün değişik, çorbamız ayrı. E, dün de şey yapmıştım. Çok hoşuma gitti gerçekten. E, şiflohu güzel. İlk defa bugün dokuzuncu gün. Dün sadece ilk defa şey yaptım. E, pide yaptım. E, pardon ilk defa şifloh yaptım. Şiflohu ne yaptım? E, güzel e, temiz yıkadım. Haşladım. Haşladıktan sonra beşamel soslu yaptım. E, üzerine beşamel sos, kıyma ve e, rendelenmiş peynirinden döşedim. Gerçekten çok güzel olmuştu. İnanın yedim, hiç de dokunmadı, hiç de bir şey olmadı. Gazı alındı. Gerçekten çok güzeldi. Bugünkü menülerimi de böyle seçtim.
Evet, ters yüz yaptım. Arkadaşlar ben bunu yıllardır yapıyorum. Yalnız e, ara katına eğer e, sucuk veya kıyma bir şey koymazsanız bunu böyle tek tek ufak e, ufak ufak da yapıp üzerine e, güzel e, emontel yani rendelenmiş peynir de serpiştirebilirsiniz. Katlı da güzel oluyor. Böyle de güzel oluyor. Ters yüz yaptım. Çok güzel nar gibi kızardı. Şöyle göstereyim arasını. Çok güzel oldu. Yapın yiyin. Afiyet şeker bal olsun. Ee, Ramazan'da fazla elim olmadı. Bayağı bir şeyler paylaşmak istedim. Ee, ilk yaptığım şeyimi yayınlayamadım. Pidelerimi. Pide de çok güzel oluyor. Etli pide, normal ekmek pide, kıymalı pide. Gerçekten çok hoş oluyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. İnanın güzel oldu. Yapın yiyin. Afiyet olsun size. Evet, üzerlerine rendelenmiş peyniri de gezdirdim ve güzel pişecek. Üstü kızaracak. Afiyetle iftara hazır. Bir bardak e, pirinçten, bir litre sütten tam on adet on adet sütlacım çıktı. Bu anne sütlacı. Ben fırında sevmiyorum. Üstü kızarmış. Şöyle iki, altı da burada iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sütlacım çıktı bir bardak pirinçten. Hoşça kalın arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Biz daha açmadık. Türkiye açtı tabii ki. Daha bizde burada kırk beş dakika var. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.